Hepinize merhabalar dostlar. Bugün e, yeni katilimiz Şövalye ile birlikte oynuyoruz. Yeni şu an test sürümünde. Katilimizin avantajları Efsun, karanlıkla yüzleş. Aslında bu kısacası şu: bir e, kurbanı yaralamak sönük bir totemi yakar. Ve tüm kurbanlar aralıklıkla çığlık atarlar. Dehşet anı içerisindeyken ve her seferinde hareleri iki saniye boyunca görülür. Diğer kurbanlar da lanetli kurbanlar haresini on iki saniye boyunca görebilir. Yani aslında bir nevi güzel bir avantaj. Farklı dizilimlerle birlikte kullanılabilir. Ee, ikinci avantajımız yanlış yazılmış ama kibir. Bir kurban tarafından sersemletildiğinde tüm kurban e, kurban on saniyede zayıf durum etkisine girer. Yani güzel bir avantaj. Yani sersemlikten hemen e, hızlı bir şekilde vurabilirsek e, hemen düşürmüş oluruz. Ve en azından bir tık da e, oyunu yavaşlatmış oluruz kurbanlar tarafı için. E, son avantajımız saklanacak yer yok. E, bir jeneratör hasar verdiğimiz zaman yirmi dört metre mesafedeki kurbanları üç saniye boyunca görebiliriz. Bu bazı katillerle birlikte çok hoş olabilir. Örnek e, Cannibal yani yamyam veya e, avcı Huntress'la birlikte yani güzel olabilir. Güzel bir dizim yapılabilir onlarla. E, kat ve katilimizin gücü şu şekilde işliyor. Şimdi güç butonuna basarak, yani güç butonu sağ e, tuşa basılı tutarak bir güzergah oluşturuyoruz. Ve bu güzergahta eğer ilk hedef olarak e, jeneratör, palet veya yıkılabilir bir duvarı hedef alırsak e, çıkan muhafız ilk olarak oraya hasarını veriyor ve o, ondan sonra tekrardan o izlemiş olduğu yolu geri dönüp devreye atıyor. Ve devreye atarken bir halka alan çıkıyor. O halka alan içerisinde de herhangi bir survivor'ı görürse gördüğü yerden itibaren bir bayrak atıyor ve ona atak moduna geçiyor. Ve atak modunda belli bir süresi var. Süreden sonra atağı bırakıyor. Yalnız katil oynaması cidden çok zor. Hele özelliği çok çok zorluyor. E, açıkçası yani kullanılan muhafızlar bot oldukları için e, mind game tarzı hareketler yapamıyorlar. E, ve kurbanı gördüklerinde sadece düz bir doğrultuda ve düz bir şekilde kovalamaya çalışıyorlar. Ve zaten kurbanlar da kendi önlemlerini alıp çok rahat bir şekilde kaçabiliyor. Yani özelliği aşırı zor bir katil. Oyuna geçelim. Parçalanmış kare. Ha, yeni gelen map herhalde burası. Ha, güzele benziyor. Ha, gayet hoş. Gayet hoş bir map. Şimdi.
Bunu buraya bir koyalım. Bu devriyesini atsın orada bir. Da yalnız harita çok açık. Aynen çok açık. Ha çok güzel. Yani animasyon çok güzel. Hadi kovalayalım. Kırma animasyonu muhteşem. Ve buradan geçmiş. Yetişebildik mi? Aynen. Ana binamız bura mı olur? Aynen. Basement da burada. Animasyonu bir alalım. Gel bakalım. Yalnız bu sesler falan da çok güzel. Aa, basement. Sanki basement'ı bir tık değil, basement'ı büyük yapmışlar. Bunu oraya bir koyalım. Bunu bakalım bir. Evet, çığlık atmaya başladılar. Ulan buraya da mı koymuşlar ya? Palet. Bu herhalde farklısı. Yalnız buna bir en güzel en sona çok yakışır. Bunu da basement asalım bir.
Bir kontrol edelim. Bende bir ilerleme yok. Şuna bakalım. Yok, burada kimse yok. Evet, bu perk almış da. Tabii yukarı bakalım. Adam bir anlık animasyon. Buraya atlayıp duruyorlarmış. Hemen burada yer var. Yetiştik diye düşünüyorum. Gel bakalım. Şimdi yani buraya atalım. Bir oyundan düştü. Bölgeyi bir kontrol etsen bakalım. Aynen burayı kullanıyorlarmış durmadan.
Yani direkt adam spot yemeye mi çalışıyor ya? Yalnız güzel save paletler var ya oyunda. Map tasarlayan güzel yapmış palet. Ya nasıl değmedi anlamadım ya. Böyle de kapatamadı bir türlü. Artık kapattı. Güzel yetiştik. Adam burada kendini hemen ille ya. Yani o bu değil. Ya hiç beklemiyorlar ya. Direkt palet düşürüyorlar. Hiç beklemiyor.
Ya yalan yok. Katil zor. Ya ve çok zor maç bulmasına rağmen Survivor'lar aşırı tryhard oynuyor katile karşı. Alalım. Ve tryhardlıkları çok. Fena salayım. Bir de batırdı. Ya harita güzel fakat işte Yani dediğim gibi. Şeyi çok uzun. Haritada çok fazla e, paleti var. Ve daha yeni harita olduğu için yani herkes. Ya bazıları öğrenmiş zaten, bazı Survivor'lar direkt. Yalnız özelliği bir tık zor. Yani direkt buraya geri geliyor aslında. Burayı turluyor. Devreye atıyor burada. Böyle bakalım. Bir de Basker'a bakalım. Bu biraz assassin tarzı. Elinde hançeri var. Bir de donucuya bakalım. İşte buradaymış zaten. Animasyonu falan da güzel. Şuna kapı açabilirse bir kapı açma animasyonuna da bakalım. Kapılar bunlar. Kale kapısı yapmışlar. Yok, kale şey yapamıyoruz. Diğeri ama aynı tarz bir kapı. Tabii göremedik.